Günaydın arkadaşlar. Ee, Kilis'in vlogunu çek diyen çok oldu. Yani son halini merak eden çok oldu. Depremden sonra özellikle Instagram'dan da yazanlar vardı bana. E, depremden çok etkilenmemiş. Yani çoğu yer depremden etkilenmemiş. E, çatlak var, sıva çatlağı var. Bizim evde de var sıva çatlağı. E, ama o kadar yıkılan yer yok. Çarşıda bir tane e, minare yıkılmış. Yani o da kontrollü mü yıkıldı? Kendi mi yıkıldı?
Minarelerin hepsi yıkıldı.
Minarelerin hepsi yıkılmış. Onun haricinde baktığın zaman merkezde çok bir şey yok. Yeni binalarda çok bir şey yok. Sadece eski olan evler yıkılmış. Ee, çarşı olarak zaten birazdan size bölüm bölüm göstereceğim. Suriyeliler ağırlıkta, her zaman söylediğim gibi. Ee, onun haricinde ekstra bir şey yok. Bir ekstrem yok. Yani Kilis yaşanabilecek bir şehir ama e, sosyal bir beklentiye girmeden yaşanılacak bir şehir. Hani nedir? Memur güzel yaşar. Çünkü e, deniz olan yerlere yakın, Antep yakın, işte A V M'si olduğu için genelde zaten alışverişe Antep'e gidilip geliniyor. Onun haricinde e, bitki örtüsü motosiklet. <laughs> Bunu hastane videosunda da söylemiştim. Başka söyleyebileceğim pis, bakımsız, bakmıyorlar. Yani belediyenin bu kadar küçük bir şehre bu kadar sahipsiz bıraktığına ben inanamıyorum. Ciddi manada çöp konteynerlerini paylaşmıştım Instagram'dan, biliyorsunuz zaten. Onları bile değiştirmiyor. Ben Trendyol'dan baktım, internetten baktım. yedi sekiz bin lira o konteynerler. Ki bir belediyenin bence o kadar bütçesi vardır. Onun haricinde söyleyeceğim başka ne olabilir size? Neyse, aklıma geldikçe açarım kaydı. Şimdi çarşı turuna başlayalım. Şimdi çarşısı buradan başlıyor. Burası Adnan Menderes. Şöyle küçük bir alanı var. Ee, dükkanların çoğu eski esnaflar, küçükler. Çarşının içindekiler Suriyelilere kalmış. Onun haricinde başka bir şey yok. Bakıyoruz.
Aa, kurbanlık. Kesilmeyi bekleyen bir koyun.
Evet, kesilmeyi bekleyen bir Mexico. İşte burası, şurası Adnan Menderes Parkı diye geçiyor. Şimdi ben buradan aşağıya doğru ineceğim. Size dükkanları da göstereceğim. Suriyeli din kardeşlerimizin bayağı dükkanı var. Benden makyaj videosu istemiştiniz o dükkanları çek diye. Onlara izin vermediler. O yüzden onu çekemedim. Sadece öyle shorts ya da reels olarak çekebildim size.
Şimdi çarşısı başladı. Mecburiyet Caddesi'ne giriş yaptık. Sağlı sollu küçük dükkanlar var, tatlıcılar var. Ondan sonra ya küçük yaşanılabilecek bir şehir aslında ama işte dediğim gibi birazcık bakım istiyor. Antalya'ya göre çok çok ucuz mesela, kıyaslanamaz bile. Hani oradan buraya gelen bir insan birikim yapabilir. Tek memur maaşıyla bir ev geçindirilebilir. Gayet rahat. Onun haricinde ekstra bir şey söyleyecek miyim size? Düşünüyorum aklıma gelen bir şey olur mu diye. Aklıma geldikçe aktarayım. Dükkanların çoğu görüyorsunuz e, şey Arapça yazı. Şu köşede mesela bir tane şey vardı. Tatlıcı Aliler vardı. Yılların tatlıcısıydı. Adam bırakmış, kapatmış, gitmiş dükkanına. Ne olmuş? Parfümcü olmuş. Şöyle şeker var. Şekerleri. Şekerlerim var. Tatlı şekerlerim. Şurada dükkan, tatlıcı dükkanları var. Her şey var ya. Yani dün Yakup'un Instagram storiesindeki seslendirmesi gibi bildiğin şey Suriye'nin Kilis şehrinde dolaşıyormuş bir izlenim bırakıyor. Öyle böyle çok e, bir şeyi yok. Esprisi yok. Şimdi e, hemen aklıma gelen bir şeyi söyleyeyim. Kilis'in en büyük sorunlarından birisi umumi tuvalet yok. Yani çarşıda falan e, sıkıştığın zaman, tuvaletin geldiği zaman gidebileceğin bir yer yok. Camiye girmen lazım. O da Kilis küçük bir yer olduğu için kadınların o, o yerlere girmesi çok hoş karşılanmıyor. Bir de trafik var görüyorsunuz. Küçücük bir cadde var zaten. Sağlı sollu neredeyse araba park ediyorlar. Ee, sıkışabiliyor. Şurası yıkılan minarelerden bir tanesi. Böyle önlem amaçlı etrafını çevirmişler. Yine çöp, çevre sağlığı diyoruz, bulaşıcı hastalık diyoruz. Yetkililer duymuyor. Ee, çarşı bitti sayılır ya. Bir bu kadar daha gittiğin zaman şu karşı konak gibi olan yere kadar gidiyorsun. Bir de bir o kadar diğer sol tarafa dönüyorsun. Ee, çarşı bitiyor. L C var kurumsal olarak. Flo var. Başka bir Arap mirası kalmış bize tatlıcı. Kala kala miras. Mısır'daki dedemizden değil de <laughs> Araplardan tatlıcı dükkanı kalmış. Başka devam ediyoruz bakalım.
Ee, gündüz olduğu için çok fazla Suriyeli yok. Ama siz burayı bir akşam görün var ya, kıyamet gibi kalabalık oluyor. Çünkü o adamlar yatıyorlar. Gündüz yatıyorlar, akşam geziyorlar. Güneş battıktan sonra bu familya ortaya çıkıyor ve her yeri istila ediyor. Yani inanamazsınız. Dün akşam zaten az çok story'den görmüş olanlarınız vardır. Ee, inanılmaz derecede şey çıkıyor. Suriyeliler çıkıyor ortaya. Böyle mantar gibi. Türüyorlar her yerden. Sokaklar, caddeler, her yer. Şimdi pasajlara geldik. Bu pasajlar önceden çok meşhurdu. Aşırı meşhurdu. Yo, bakmayacağım, gel. Şurası da kozmetik malzemeleri aldığım yerlerden bir tanesi. Şimdi oraya girip bir iki parfüm soracağım.
Getir bu. Bak.
Şimdi makyaj yapacağız arkadaşlar.
Ben de olmadı diyorum, ısrarda oldu diyorlar.
Çenem, çenem beyaz oldu zaten.
Çenen değil, şuralar falan.
Ama şu an nemsiz zaten.
Hayır hayır.
Şimdi kızlar bana makyaj yapacaklar.
Bak bazı fondötenler oksitlene de biliyor abla, açık durup oksitlene de biliyor. Tester bitti.
Onlar dedi yapalım diye.
Seviyorum bu kızları.
Hoş geldiniz.
<laughs> Ay Allah.
Kızlara makyajımı yaptırdım. Şimdi pasaja geldik. Biraz da pasaj turu yapacağız. Ondan sonra bayram şekerlerimizi, çikolatalarımızı alacağız, gideceğiz. Pasajın içi de böyle eski bir pasaj burası da. Şöyle iç çamaşırcı var. Neyse onu göstermeyeyim. Of. Astrolist terliği buldum. Kim giyiyor o terlikleri Allah aşkına?
Hele Özer senden aldık bir kilo. Çocuğun da doğum günüdür. Rahmetli çocuğunun. Gören imrendi, gören dedi ki eline sağlık, nasıl güzel oldu.
Nazar etmişsiniz teyzem, nazar.
He?
Sizi nazar etmiş.
Bizi nazar yıktı zaten.
Şimdi alacaklarımızı aldık. Burası Kuyumcular Çarşısı. Dolar ne kadarmış?
Burası Kuyumcular Çarşısı. Yani çarşı dediğim küçük bir yer işte. Evet, alacaklarımızı aldık. Daha çarşıya çıkmam diye düşünüyorum. Şimdi evin yolunu tutalım. Burası da Cumhuriyet Meydanı. Şehrin, her şehrin göbeği. Burası önceden çok güzel yeşillik alandı. Mahvettiler, betonlaştırdılar altına otopark yapacağız diye. Ee, sadece mermer. Önceden de gayet güzel kutlamalar vesaireler yapabiliyorduk buradayken, biz ortaokuldayken falan. İşte kurumsal olarak L C var, yanında da Flo var. Başka kurumsal bir firma yok diye biliyorum. Ama o kurumsal değil. Burası da şehrin öbür tarafı. Gördüğünüz gibi kişi başı iki motor düşüyor arkadaşlar. Şöyle. Bitki örtüsü motor yani. Gerçekten ağaçtan çok motor var. Ne kadar?
Biraz yağmur geri geldi.